Ön sohbet çekim bir.
Başlayalım mı? Efendim bu Covid belası, korona belası yani. Bir de tabii ki yüreğimizi yakan, içimizi sızlatan, geçtiğimiz günlerde yayınladık. Aslında size içimizi döktük ve İzmir'e başsağlığı diledik. İzmirli kardeşlerimize onların yanında olduğumuzu belirttiğimiz bir video çekmiştik. Yayınlandı değil mi? Yayınlayacaksın ya.
Yay- yayında hocam şu.
Ya tamam. Ondan sonra bizi de sıkıntıya sokan bir haber oldu. Ekibimizden kameraman arkadaşımız ailesiyle beraber Covid oldu. Şu anda kamerayı hem Cem idare edecek hem de burada görevini ifade edecek. Tekrar ailesine ve kendisine gerçekten geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Memleketimizin bütün bu sıkıntılı, dertli günlerinden kurtulup, daha doğrusu dünyanın şu iki bin yirmiden bıktığını, illallah dediğini ve bir an önce çekip gitmesini gözünün içine bakarak izliyoruz iki bin yirminin. Bir kez daha İzmir'deki kardeşlerimize, bu acı felaketle karşılaşan depremzede İzmir'e başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Hastanede, hasta yataklarında yaralı kardeşlerimize, şifa bekleyen kardeşlerimizin şifasının çok acil Allah'tan gelmesini de temenni ediyoruz. Ve de biz, ben öyle hatta geçenlerde bunu yazdım Twitter'da mı bir yerde bilmiyorum yani. Ben bu arada Twitter'da çok yeniyim yani.
Twitter'da Sayın Bahadır Tokmak'ı takip etmiyorsanız lütfen takip edin.
Hayır çok iyi. Orada şey yazıyor. Buna da biraz üzülüyorum. iki bin on sekizde katıldı bu adam diyor. iki bin on sekizde önemli değil de bir arkadaşım bana o hesabı açtı. Ya senin de bir Twitter'ın olsun diye. Fakat o kadar sıkıntılı günlerden geçiyorduk ki yine o zaman tiyatro için söylüyorum bunu. Hiç öyle meşgul olamadım. Tweet dahi atamadım hani tweet atılmasını falan. Daha sonra Cem ve Arda arkadaşlar bana ekip Twitter hesabını aktif hale getirdiler ve nasıl tweet atılacağını da gösterdiler. Kendisine teşekkür ediyorum. O yüzden orada hani böyle takipçi sayısıyla Twitter'a girdiğim gün arasında bir uçurum var. Hani ben yoktum orada. Sonradan olduk. İyi ki var Twitter. İnşallah ellemezler Twitter. Kimse bir şey yapmaz yani bu sosyal mecraya. Efendim orada da şöyle söylemiştim. Lafı çok uzattım ama bu açıklamada iyi oldu. Dedim ki Cumhuriyet'in kalesi, Atatürkçülüğün ve Atatürk ilke ve devrimlerinin bekçisi, özgürlüğün, güzelliklerin, hele son günlerde yaşadık ki bu depremde kardeşliğin, barışın, hoşgörünün, sevginin baş şehri İzmir öyle kolay kolay dışarıdan gelen saldırılarla, ahlaksızca onlara atılan ithamlarla, terbiyesizce saldırılarla ve de bir depremle yıkılmaz. İzmir daima ayaktadır, ayakta kalır biliriz. Çünkü orası İzmir'dir. Efendim şimdi ben çok lafı uzatmayacağım. Sıkıntılı bir konu biliyoruz. Dertli bir konu biliyoruz. Hatta yani ben henüz daha gençken o zamanlar doksan dokuz yılında o depremi yaşamış bir insan olarak o acıları bilen ve ondan sonra defalarca başka deprem olaylarıyla karşılaşmış, okumuş, işte televizyonlarda yine o muhteremleri dinlemiş, değerli deprem uzmanı profesörlerin açıklamalarını, öngörülerini, ikazlarını takip etmiş bir yurttaş olarak Ee, biliyorum ki sıkıntılı bir konu ama ben lafı çok fazla uzatmayacağım. İki tane muhteremi buraya davet edeceğiz şimdi. Kanalımız Bahadır Tokmak'ta, Bar'hadır stüdyolarında. İki tane muhterem bu son İzmir depremiyle ilgili çok önemli açıklamalarda bulunacaklarmış. Biz de dedik ki hem takipçi sayımız artar belki, YouTube kanalımız iyi olur, daha çok izlenir, biz de mutlu oluruz. Çünkü bunlar iki tane değerli muhterem, boru değil yani. Cemile Bahadır, Merve bilmem kim değil bunlar. Çok kıymetli muhterem ve lafları, sözleri var İzmir depremiyle ilgili ve hatta ve hatta bunlar öyle muhterem ki aynı kafada, aynı kafada diyorum ya. Yanlış oldu, burayı atalım. Aynı kafada olmaz. Aynı zihniyette, aynı bakış açısıyla yıllardan beri konuşuyorlarmış meğerse. Ne diyecekler biz de merak ediyoruz. Hepinize tekrar sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Hadi bakalım.
Kestik.
Kayıttayız herhalde. Kayıttayız. Şeyimizi alalım. Ver, ver. Bunlara dikkat edin. Her zaman diyorum. Kenar. Mesafe. Mesafe ne o? Bir de şey var hani. Beşer <laughs> Abi mas maske, maske, mesafe, palavra.
Serdar Ortaç'ın şarkısı. Maske
O üçüncüsü bir, bir şey söylüyorum ben. Sürekli söylüyorum ben hani her konu o üçüncüsü nedir?
şey e, felaket, ezelden felaket söylüyorsun.
Ya onu değil ya.
Şarkıyı hiç sev
Kay, kayda girmeyelim seçmenlerime diyorum. Yanlış. Vatandaşlarımıza sesleneceğiz çünkü. Al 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 biraz daha. Şey yapma. İç çok içine çekmek günah. Çok içine çekmek günah.
kafaya diksek.
Haşa terbiyesiz. Terbiyesiz. Mecburen ya. Belasından yani.
Bir şey diyeceğim. Ben sizin bu konuşmanıza hayranım.
Evet.
Nasıl böyle konuşabiliriz ya? Bana da öğretin şunu bir.
Ne gibi?
Yani böyle bir etkileyici ben siz bana mesela böyle heh böyle bak şey oluyorum.
Etkileniyorlar millet değil mi? Etkileniyorlar. Ne oluyorsun?
Böyle hücrelerimin içerisindeki
Tüylerin diken diken oluyor. Öyle ya, etki, etkiliyorum ben.
evet.
Mükremin ben yaklaşık dur böyle şöyle hesaplayayım. Sekreter burada benim. otuz dokuz Ekim demiyorum. Erzincan'ın depremi kaçtı? doksan kaç?
doksan iki.
doksan bak sekreterin notu. doksan ikiden beri ben siyasetin ta göbeğindeyim ben. Dök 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 bak.
Dök dök dök. Evet evet böyle böyle.
Doğal ol, doğal ol. İnandırıcı gel, halka inandırıcı gel. Seçmenin önünde kendini kontrol et, seçmenin arkasına geç, istediğin yer, şey boku ye. Tamam bu ben bak sana siyaseti anlatacağım ben. doksan ikiden beri tam ben bu siyasetin tam ortasındayım ben. Of, önümüz seçim bak, of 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 of, of sen beni seyret.
Çok güzel, çok güzel.
Başladık mı? Kızım başlıyor muyuz?
Başladık ama şey birazcık şu tarafa kayar mısın? <laughs> Çünkü şurası bayağı boş duruyor.
Sağa mı? Ben benim sağım, ben sağa kayıyorum.
<laughs>
Benim nereye kayacağım belli olmaz. Ben bir bakarsın seçimde hafif sağa kayarım. Diğer seçimde hafif sola kayarım. Hafif ortada dur- duruyorum derim. Merkezdeyim derim. Merkez neyse. Merkeze herkese yani. Anlatabildim mi? Ondan dolayı tam sağa geldim şimdi. Tam sağa geldim. Çünkü son zamanlarda moda sağa.
İyi. Güzel.
Moda, moda sağa.
Güzel sağ geldi. Siz çok başarılısınız. Bu sağ gelmenizden kaynaklı olabilir mi?
<laughs> Tabii. <laughs> Şimdi dök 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 dök. Dikkat et.
Oh.
Maske, mesafe, pala, e, palavr ne ne diyor maske?
Binlerce dansöz var.
Yahu o değil. Yani karıştırma şimdi.
Serdar Ortaç şarkılarını söylemiyor musunuz? Bir de mesafe
Konuşmaya başlayalım. Sevgili seçmen. Yine seçmen diyorum. Seçmen deyince ay ayrıştırıyorum.
süper kahraman gibi oluyor o zaman.
Vatandaş.
Seçmen.
Var, var.
Seçmen.
Bu espri ya.
Kimin seçileceğine o karar verecek.
Sen esprilerine hijyen yapacağım. Efendim, sevgili vatandaşlar, değerli kardeşlerim, muhterem yurttaşlarım, sizler benim canım, sizler benim ciğerim, sizler benim her şeyim, sizler benim etim kemiğim, iliğimsiniz. Yüreğim sızlıyor ya, yüreğim sızlıyor. Geberiyorum acıdan, geberiyorum acılardan. Uyku tutmaz gözüme, girmez gözüme uyku. Yastık zalim olmuş, batar diken diken yüzüme. Gözüme gö... gö bunu bunu atın.
Muhterem Bey'in götünü atıyoruz.
At onu at. Efendim, bu lanet, bu musibet, bu felaket deprem nedeniyle karşınızda bulunmak istemezdim. Sizlere yeni, muhteşem müjdeleri her zaman sunduğum gibi doksan ikiden beri ben bu siyasetin ta içindeyim. Müjdeler vermek isterdim. Memleketin refahından, ferahından, mutluluğundan, huzurundan dem vurmak isterdim. Ama Sisam denen kökü dışarıda bir deprem, Yunanistan'dan, Yunanistan'ın yaptığından şüphe ettiğim o deprem, Çipras, çizerim senin her yerini Çipras, bunu bir yere yaz. Bu iyi oldu.
Ben, ben de yazayım mı efendim?
Sen de yaz, yaz bunu, bunu kullanırım ben.
Yazayım efendim.
Bir yer için unutturma.
Şey duydum zaten. Yunan, Yunanlılar böyle demişler ki biz bir ülkenin bu tarafına koşalım, bir o tarafına.
Hı. Unutturma. Şşt, unutturma, ben bunu yarınki mitingde bir daha söyleyeyim.
Yarınki, yarınki mitingde evet.
Tuttu. Mitingde bir daha söyleyeyim. Bir daha söyleyeyim.
De bir daha söyleyecek evet.
Bir daha yarınki...
Bu elimde yara varmış, çok yandı şu an.
Evet sen bırak. Neylinin yarası? Bizim kalbimiz yaralı. Devam ediyorum. Bizim kalbimiz yaralı. Bizim gönlümüz yaralı.
Kalbim yaralı, gönlüm ya...
Yahu dur ya, dur ya, dur karıştırma ya. Dur ya, dur ya, dur, dur ya yapma.
O geldi aklıma, ne yapayım?
İnegöl'ün yan... İnegöl dedim, İnegöl.
Köfte.
Ee, tam köfte gitti. Çıkışta köfte yiyelim. İyi bile biliyorum. Dur konuştum. Ha.
Soğan olsun.
Olsun olsun soğan olsun. İyi gelir.
Oo güzel.
Covid'e iyi gelirmiş, evet. Ne diyordum ben? O Bursa'nın köftesinin üstü... Ya sen de köfteyi çıkarttın ya. İnsicamımı bozdun sen benim ya.
Ne ne neyini?
İnsicamımın içinde sıçtın ya.
İnsican mı?
E, <laughs> ya dur konuştum ben. Devam ediyorum ben. Ha şey, e, İnegöl diyorum. Nerede deprem, son deprem? İzmir, İzmir. Ben sen Allah... İzmir'de olan bu deprem bizim yüreğimizi sarstı. Bizi bitirdi. Efendim. Şimdi ben muhtat konuşmalarımdan yapıyorum. Atalım burayı, tamam mı?
Tamam.
Muhtat konuşmalarımdan yapıyorum.
Ben senin dediğini hiç anlamıyorum ya. Muhtat ne ki?
Sen anlama. Vatandaş anlasın yeter bana. Sen hiç anlama. Boş ver. Sen he de geç. He de sen danışmanımsın benim.
He.
Sen ne yapacaksın?
Mu muhtat konuşmaları.
Öyle öyle abi sen. Ulan aldığın maaşa bak sen ya. Sana ne ya? Sana ne?
Bu yayının altına muhtatın anlamını bilenler yazsın lütfen.
Muhtat, muhtat. Her zamanki gibi belli de olan.
Muhtat. Yorumlara yazın yine de.
Evet. Evet. Efendim giriyoruz kayda.
Ö- özür dilerim. Girin kayda ha.
Efendim. Ulan bu çok hoşuma gidiyor benim. Hani Perihan, ben bu konuşmayı depremle ilgili Elazığ'da da yapmıştım. Elazığ'da çok etkilendim ilaç. Aynısını yapıyorum. Bir daha. Ha.
Ama sanki insanlar diyor ki birazcık tekrara mı düşüyor acaba diyor. Hep aynı iki dakikalık konuşma.
Ya dingil. Allah'ın dingili. Ben seni niye danışman olarak aldım? Sen bana iyi kötü Anca konuşuyorsun. Evet.
O zaman ben size şey yapayım.
De dur çünkü ben bir başlayayım, insicamımı bozma.
Şey yapayım, evet.
Efendim bu deprem felaketiyle karşı karşıya kalan sevgili İzmirliler. Biliyoruz deprem, deprem bir doğa felaketidir. Deprem Allah'tan gelir. Deprem kaderdir. Deprem sarsar, devirir. Deprem hepimizi bezdirir. Ama ama bizi yıkamaz deprem. Çünkü ne demiş rahmetli Ahmet Işıkara, Mehmet'e Işıkara, değil mi?
Me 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 me.
Işıkara, Işıkara rahmetli oldu. Bir de erkek güzeliydi o küçük bir şey, öyle onu seçmiştik seksi güzel olarak de.
He.
Düşün biz toplum olarak deprem profesörünü erkek güzeli seçtik. Adam da bir altmış boyun. Neyse dur karıştırma. Burayı keselim. Burası bir deprem ülkesi. Depremle yaşamaya alışmalıyız. Ama deprem şunu bilsin ki o bizde yaşayamayacak. Çünkü biz önlemleri alacağız, vergiler toplayacağız, deprem parası alacağız ve ondan sonra sevgili vatandaşlarımızın sıcak, mutlu, saadet dolu çadırları... Çadır olmaz ya, hep çadır diyoruz, çadırda kalıyor. Prefabrik, e, prefabrik de olmaz, prefabrik de geçti artık. Yuvalarını yapacağız. Vatandaşın, bütün vatandaşın yuvalarını yapacağız. Vatandaşın tümünün yuvalarını yapmazsam neyim ben?
Bravo.
İşte ben bunu dedim, çok alkış kaldım ya.
Geçen de ne pişik dedi, öyle bir şey de pişik oldum mu öyle bir şey dediniz de millet çok <laughs> pişik oldum dediniz.
<laughs> Ya. <laughs> Ya ya.
Millet
Ya tamam burayı kes. Perihan kes burayı. Ver bana oradan bir konuşma hatırlat bana. Hangisini konuşayım ben?
şimdi şey konuşuyor, Kütahya'yı.
Çok. Oğlum Kütahya'yı çok konuştum ya. Kütahya'yı konuştum. Ben Kütahya en son Elazığ depreminde beş kere Kütahya konuştum ben ya.
Ya ben, ben bu
Oradaki nutku attım attım ben. Abi ben seni niye alıyorum ya? Mükremin ben seni niye alıyorum ya? Abi sana dedim ki istatistik tut, istatistik mi ya? Ne ya?
notlarda bir karışıklık olmuş. Evet, ben buraya konuşmaları yanlışlıkla para birimi yazmışım.
Kardeşim al kardeşim al kardeşim.
Af, Afyon dinarı yazmışım. Onu da anlamadım.
E bu nedir senin bu esprin?
Yanlış araştırma.
Hay Rabbim ya Rabbim ya Resulallah ya. Çarşaf Mizah Dergisi gibi elli yıl öncesinin mizahını yapıyorsun bak. Dedim istatistik tut. Yani Elazığ depreminde, Kütahya depreminde anlattığı, attığım nutku dört kere atmayın. En az iki kere gidelim. Halkın hafızasından silinsin. Ben sana bana oradan söyle. Hangisini söyle?
Efendim Erzincan'daki depremde, yani doksan ikide yaptığınız ilk konuşmayı şu anda unutmuşlardır.
Hah, onu... Bak işte oğlum vallahi Covid olmasa seni öpeceğim ya. Ya bu çocuk cin gibi, bakma bazen kızıyorum. Unuttu abi, unuttular. Nasıl satayım ben de unuttum. Ne diyordum ya?
Benzer şeyler ya.
Ha, nasıl?
Benzer böyle bir
İlk cümle, ilk cümle, ilk cümle, ilk cümleye söyle, hatırlat bana ilk cümle.
e, sevgili vatandaşlar.
Ha! Oğlum acayip söyle geliyor. Ne diyorum ya?
Efendim sevgili
Dostlar Romalılar diye öyle mi diyeceğim? Tabii sevgili vatandaş diyeyim.
seçmen, seçmen seçmen süper kahraman.
Sen şey, tamam o da evet, tamam. <laughs> Tamam hatırladım hatırladım.
<laughs>
Sevgili vatandaşlar, sizin yanınızdayız. İşte bölgedeyiz ve bütün faaliyetlerimizde devam etmekteyiz. Efendim benim arkadaşlarım, benim çalışma arkadaşlarım, benim mesai arkadaşlarım, kahveden arkadaşlarım, okuldan arkadaşlarım, İbrikçi Niyazi amca, dayım, yengem, halam, halamın kızının amcasının oğlu, hepsi buradayız. Enkazların başındayız. Sizlerin yanındayız. Sizlerin derdine derman, yarasına sarmak için bulunmaktayız. Yeter ki siz oylarınızla bizi ihmal etmeyin.
Biz de size battaniye, iki battaniye, yanında bir çadır, bir şezlong. Ne verelim? Bir böyle bir şey demeyeceğim. O zaman için.
Şey, bir, bir fincan çay.
Ya o çay geç. Şimdi moda şey, hijyen malzemesi. O zaman yoktu.
Tamam canım.
Ya o bak.
Keyif çayı verelim işte ya.
Ya ha olur.
Diyelim ki ha şu an o da moda şu an.
Bak ama bak sen.
Ben bu depremle ilgili konuşmalarınızı biraz abartı buldum.
Nasıl, ne, ne yapayım ya, yok mu?
Abartı buldum. Alın bir çay için bence.
Ya, ya, ya şimdi bana bak, tövbe estağfurullah. Ya biliyorum ben sen ne demek istediğini. Ama şimdi bak sen aktualiteyi takip et. O zamanlar biz battaniye falan vermişiz doğru. Bak şimdi hijyeni yaz oraya yaz. Şu konuşmaya hijyeni ekleyelim.
Ha.
Ve hijyen malzemesi vereceğiz. Şimdi bağlıyorum. Nereden yapalım o bağlantıyı?
Ben bu arada demin şaka yapmıştım ya.
Nerede?
Demin o çay dedim, şaka yaptım ben.
Niye lafını da durmuyorsun?
Ya şaka yaptım ben valla.
Ne kadar şaka seviyorsun böyle.
As aslında şaka yapmıştım da. Şimdi içim içim el vermedim. Ama biz hep şakalaşırız böyle yani.
Tamam biz evet. Yani. Enseye tokat finger.
İndibat.
Ha, Gölcük depreminde bir konuşmamın bir kısmını İzmir depremi için yapmak istiyorum.
E, güzel güzel.
O çok şeydi ya. Hatırladıkça o Karamürsel'de, Perihan sen de vardın galiba değil mi?
Aha.
Perihan bir kahvede bir kahvede yıkılmış ama girdim. Siyasette de henüz yeniyim yani. üç beş yılım geçmiş. Siyasette doksan dokuzdayım. Abi bir patlattım nutku. Pa! Aynısından şimdi İzmir'e bir yollayayım ben.
Yapıştırın.
İzmir'e yollayayım. Bu Gölcük olmadı. Gölcük diyorum yahu. Bu İzmir depremi bizi yıkamaz. Çünkü bizim dostluğumuz, kardeşliğimiz ilelebet bahtiyardır. Bahtiyarız, bahtiyar olacağız. Birbirimizin sırtını sıvazlayacağız. Gözyaşlarımızı elimizin tersiyle silip yanaklarımıza kendi yanağımıza süreceğiz. Gözyaşlarımız kardeş olacak. Ulan neler yazmışım, neler anlatmışım. Yapayım mı?
Gözyaşlarım ağlamaya.
Bizde yalan yok. Biz depremden korkmayız. Deprem... Ne oluyor? Depremin ne oluyoruz lan?
Deprem oluyor, deprem oluyor.
Dur dur dur, şey, telaşlanma telaşlanma, kaydı kesme. Sakın kaydı kesme. Biz sağlam bir yapının içindeyiz.
Efendim?
Tüm yapılar ne? Dur.
Efendim bu yapı kaçak kaçak.
Ne? Ulan burası da mı kaçak?
Kaçak tabii.
Ulan niye söylemiyorsun? Öyleyse kaçak ulan! Kaçak ulan kaçak!